O düşman. Kaç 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 kaç.
Etrafıma toplanın.
Ya beyler fena. Apo. Apo bayılttılar. Oğlum bu ne biçim oyun lan?
Tamam.
Rahat olsun. Bunu duyan Jack'in şimdi.
Siz de yani.
Kusura bakmıyorsun herhalde.
Nisa'ya garazım var. Melo, Melo'yu atamam.
Merhaba bilseydim.
Beyler, Melike'yi atamam.
Yok, yok benim yok kardeşim, siz bana dediniz, ben duydum artık.
Kızım ben Nisa diye bildim. Sense seni atmam ki.
Neyse sen
Zaten
Ben gidiyorum.
<laughs> Bana ve önünde bottur zaten, öldür gitsin. Sen yanına dönsene, botu öldürmüyor.
Abi hep uzaklaşıyorsunuz ha.
Melike'nin yanına. Oh, tepede var, geliyor. Hıcek'in öldür onu Nisa. Helal Nisa, gel kurtar. İki kişi onları perişan ettik Barnaby. Biri aha.
Beyler birbirini atın.
Hıcek'in geliyor, beni kurtar. Aa tamam, eyvallah eyvallah. Kardeşim kurtarır mısın?
Aha adam bak bu lootlamış lan şeyi.
Vallahi galiba.
Bu lootlamış oğlum, baksana bir üstünde hem embar hem o büyük taramalı şey var.
Uy, A V M var, patlatayım.
Oğlum adam seni namert.
Öyle hainlik olur. Olmaz, ben sevmem öyle şeyleri.
Kimde var?
Abi bir numarayı patlatma Cengiz.
Abi birde mi A V M var?
Bir numara bizim arkadaş.
Yok patlatmayın bana be ya. Adam bizi kurtarıyor.
Vallahi A V M patlatırım.
Patlatan haindir. Vallahi patlatırım patlatanı. Bak meşalem elimde. Ya Hıcek'in Melike. Kız bekle biz de gelelim. Almış başını gidiyor ya.
Ben oğlum neyine güveneyim ki ben?
Beyler ben de
Hadi Nisa olsa diyeceğim tamam.
He.
Melike sen ne hayırdır?
O biçim abi.
Araca bakak gerek. Bir numara araç nerede? Bakalım.
Abu yürü Apo.
Yani bizim burada
Apo alana.
Buggy ile beni alacak bir numara adamdır bir numara. Bana biz şeye doğru gidiyoruz. Lan niye patladım?
Apo geldim.
Kardeşin ölüyor Melo.
Ama benzin çok az Apo.
Gelmiyor yani. Belki gelmiyor yanıma.
Geber.
Patlatacağım seni.
Beni abla beni Melike. Bu benzinin yok. Ben sana hepsi.
Tamam.
Apo.
Ha, ne dedin?
Böyle Apo. Yarı yolda terk
Abi motor var.
Allah bu sen böyle miydin bir?
Apo araba buldum geliyorum Apo.
Ben
Apo buldum araba.
Ha,
Gelme lan motor var.
Oo geldim.
yavaştan gel, ben de motorla size doğru geleceğim.
Lan gelmesin oğlum gel.
Apo geldim. Araba
Yok gelsin artık. Şimdi birden biri çıktı. Niye çıktı?
fırça attım ondan geliyor Apo.
Marked a location.
Bir fırça attım Apo.
Ne be?
Araba buldum geliyorum Apo.
Dedim bir fırça attım ondan geliyor.
Sen,
Dedim git Apo kardeşim al dedim.
sen adamsın adam.
Apo. Attı arabam Apo.
Oha içimden geçti lan adam.
Apo düşman var bak karşıda. At at at.
Apo sen silah sık bak.
Arabayla nasıl kaçıyor? Ölmedi Tofa değil
Apo sık sen. Bekle yaklaşayım.
Nasıl kaçıyor bana?
Ya o motorla ya. Yetişiriz.
Lan nerede bu? Ha bayılttım bana. Biri bayıltmış yani ben bayıltmadım.
Vallahi ölmüyor.
Lan nasıl ölmedi? Ağzına bastım.
Arabanın içine bak.
Mini'den satarsın. Mini'den.
Arabayı sıkıştırdım bana abi ya.
Bir tane bomba. Ben çok mini'den
Valla araba sıkıştı.
Ha da yeni.
Bana bir ca- arabayı itele itele.
Watch out!
Gel iteleyelim ha.
on sekiz x var ki gidiyorsun dört x var.
Bana burada adam var diyor arkadaşlar.
Marked a location.
Başa büyük sallıyor.
dört x'e çektim. on sekiz'e çektim.
Hı. Arkadaşlar işaret atar mısınız nerede olduğuna dair?
Watch out!
sekiz x'e taksana mı?
Ne gözükmüyor ki?
Tam takmış takmış. sekiz x'e kim kaldı?
Abi adam.
Alma. Alma sekiz x vardı. Git al o çok silah kaldı.
Biri de var. Biri bu yandan sıkıyor. Yandan sıkıyor. Baksana bir işarete.
O bot ya. Gel baskın çekelim benim var ona.
Aa bak.
Yok Apo mu sekiz
Apo sekiz x'i Baran abiye bak.
Niye oğlum?
Mini, Mini'ye takıyor.
Benim.
Watch out!
Apo miniye takacağım Apo.
Sen takamazsın bir şey.
Sebep.
Bende de biri var.
Bir de sen daha profesyonelsin ya yakında
Aa bak burada burada camda. Arkadaki camda. Bas bas. Bu sefer oraya kaçmıştı. Gelmez.
Bir numara gel basak onu. Ne diyorsun bir numara?
Abu sekiz X abu.
Gel al gel.
At abine ben de sana dört iki X vereyim.
Al bana abi.
Etrafıma toplanın.
At bir dürbün at bari.
Yukarıda.
Yeter bırak şimdi bunu.
Dur dürbün.
Yok işime yarar.
Ah.
Bir numarayla baskına gidiyor. Bir numara kardeşim bekle öleceğim.
Bir numara öldürdüm.
Öldürdün mü kardeşim beni?
Tamam tamam.
Bekle meşale atayım orayı istersen.
Fall back to safe zone.
Bana sen orada mı oynayacağım? Orada mı?
Arkanızda adam var.
Allah sıkıntı yok.
Ulan adam arkadan çıktı lan.
Vallahi ne botu hayvan gibi.
Abi dört x alsana ne uğraşıyorsun?
Oğlum alandan öleceğim ya. Bana bir yürü gidelim alana.
Fall back to safe zone.
Bir numara öldürdü onu tamam. Araba varsa bir numara buggy alıp gelsene kardeşim. Arabayı işaretliyorum.
Araba var. Gel. Araba var beyler.
Marked a location.
Arabayı alıp geliyorum, hepinizi kurtaracağım. Bu esaretten.
Yeni arabayı bin Abu gel.
Bu dağdan drop'u da kesebiliriz. Bak Jack'in indi. Bak ne oluyor kardeşim, niye indi?
Ha çünkü.
İşaretleyin işaretleyin.
Bana gel gel gel.
Uzanak oynamıyorum dur.
Kesin drop'a biri gelecek. Bir drop'u kestim ya.
Marked a location.
Na drop'ta bir işaret attı. O arabayla nasıl kaçıyorlar?
Abi tek tek niye çıkıyorsun? Yok abi burada tek
Marked a location. Düşman görüldü.
Ya dur.
La bayıldım beyler.
Abi ya.
E, drop'un o taraftan adam var. Hijack'in yanında Hijack'in ya. Bana bayıldım sen dikkat et bayılma bana be.
Yok yok.
Sen, sen, sen ne geliyorsun? Bana kaçma bir beni bekle kurtar beni.
Dur. Kurtarım. Sen neredesin?
Bana canım bitti. Ha? Bak böyle sisi atacaksın. Kurtaracaksın bana bir hemen bulduğu zaman kurtarıyor.
Cam sana cam.
Ya Sıkıntı.
O Cenk abi.
Watch out!
Apo kayanın
Abi dürbün.
Oğlum nasıl orayı gördüm?
arkasında
Marked a location.
işaretledim. Tam orada.
Tamam bana abi. Aha gördüm kafasını.
Abi bir kişi arkanızda var. Öldürdüler.
Ne öldü? Öldü. Kafa burada. Yok ki çok sıkı. Aha son anda bir kafadan evet, verdim, kafadan bastım ona.
Öldürdü.
Ben de bastım oradan.
Belki onun arkadaşı var ya.
Apo yakınlaş. Apo birinci.
Bana hep hızlı gitme, yavaş yavaş git, yetişemiyor.
Ben yakın oynuyorum.
Tamam yeter.
Bir numara gitme kardeşim, öleceğim.
Etrafıma toplanın.
Bekle biraz, biz de gelelim. Sen ne geliyoruz?
Aa çıktı çıktı.
Çıkmıyor, öldüremiyorsun. Oğlum koşuyor koşuyor.
Marked a location. Watch out!
Beyler işaretlediğim yerde. Nabari bir de nabari.
Watch out!
Nerede bir numara işaret at kardeşim. Bekle abi, beni bekle o zaman.
Kaçtı mı?
Watch out!
O içeride ha. Molotof, molotof at, molotof elinde bu molotof.
Yanlış yere gitti ya.
Kaçtı mı Apo?
Bizim adam molotof at.
Ben ben kurşun yerini kaybettim ya.
Salak.
Bir numara da gitti, ben de gittim.
Hey, I'm hurt. Give me a hand.
Bomba saldı ya. O bombayla nasıl ölmedi ya? Şuna basamadım ha, yoksa öldürecektim onu.
Hey, I'm hurt. Give me a
Diyecek ki biter abi.
Nisa çıktı, Nisa çıktı, Nisa çıktı.
Hey.
Tepeye çıkın tepe. Gözetlemeye öyle.
Diyecek ki ölecek belli. Bilmem şimdi.
A M S'si var ya, bir numara yakın mesafede olmayacak. O uzakta dursa indirirdi onu.
Bence yerimiz çok.
O arabanın orada baksana tepedeki. Aha adam burada.
İşaret yap bu.
Abi abi bir numara. Tamam bitti.